Kıymetli kardeşlerim, siyer tarihi içerisinde Huneyn'in farklı bir yeri var biliyorsunuz. Kur'an'a da girmiş, Allah Resulü'nün o güzel mektep sayılan gazvelerden bir gazvedir Huneyn. Ama Huneyn'den çok mesajlar alırız biz. O mesajlardan bir tanesi de gulul noktasındaki hassasiyettir. Gulul devletin malı, milletin malı, vakfın malı, yani kamuya ait olan bir mala karşı takınılması gereken tavırdır. Eğer o maldan hakkınız olmayan bir şey almışsanız, eğer o maldan haksızca bir kazanç elde etmişseniz ya da çalmışsanız, hırsızlık yapmışsanız, elinizde olmaması gereken bir şeyi alıp da kendi hesabınıza aktarmışsanız, hesabınızı almışsanız o büyük bir ihanettir. O ihanetin karşılığı da hem dünyada alçaklık ve rezillik hem ahirette de çok ağır bir suçtur. İşte o ana ait ve bu mesajı alacağımız bir meseleye ait bir örnek aktarıyor Ubade İbni Samit Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dünyasından. Huneyn'de biliyorsunuz ganimetle ilgili bazı sıkıntılar yaşandı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bir vakit namazını kıldırdı. Sonra Efendimiz ayağa kalktı. Ubade İbni Samit, o Filistin'in ilk sahabi valisi olan o büyük insan, Allah kendisinden ebeden razı olsun. O bize o olayı zaten naklediyor. Allah Resulü böyle ayağa kalktı, vardı ganimete ait develerin yanına. O develerin üstünden şöyle küçücük bir tüy aldı. Sonra cemaatin, sahabenin önüne geçti. O tüyü de böyle havaya kaldırarak dehşet verici bir konuşma yaptı. Ve dedi ki ey insanlar, eğer ganimetten şu tüy kadar bir iğne ya da bir iplik, yani sizin çok değer göstermediğiniz kadar bile olsa bir şeyi almışsanız getirin onu tekrardan teslim edin, yerine koyun. Çünkü bir tüy, bir iğne ya da bir iplik kadar bir şey bile olsa eğer siz ganimet paylaştırılmadan önce bunu alırsanız bu sizin için büyük bir azap vesilesidir ve alçaklık vesilesidir. O hadiste kullanılan iki kelime çok önemli. Şennarun narun. Şennar nedir? Arapça bilenler şöyle bir sözlüklere baksınlar. Ardır aslında, utanç vesilesidir. Zillettir. Belki bu kelimemden dolayı biraz yadırgayabilirsiniz beni ama öyle geçer sözlüklerde, şerefsizliktir. Yani insandan şerefi alabilecek bir şeydir. Şennar bu ve ar işte azaptır, ateştir yani.
Eğer bir tüy bile alsanız, bir iğne bile alsanız, o basit gördüğünüz bir ipi bile alsanız ve bu sizin hakkınız değilse, böyle bir şey yaptığınız için siz dünyada da ahirette de aslında alçaklığa, aslında arsızlığa, yani utanç vesilesine, aslında zillete mahkum olmuş bir iş yapmış olursunuz. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem konuşmasını devam ettirdi. Allah'tır ganimete bu noktada ölçüler koyan. Ganimetin 5'te 4'ü sizin, 5'te 1'i benim. Eğer ben 5'te 1'lik bana ait olan o paylaşımın ötesinden de bir tüy alırsam ben de sizin gibiyim diyor. Yok siz eğer paylaşımdan sonra ya da önce 5'te 4'lük size düşen paydan bir tüy fazla alırsanız siz de o durumdasınız dedi. Allah Resulü böyle bir dehşetli uyarı yaptıktan sonra orada ganimetle alakalı çizgi dışı bazı sınırları zorlayan insanlar da geri adım atmak durumunda kaldılar. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devletin, milletin, vakfın yani kamunun malına ait böyle bir hassasiyet uyandırmak istiyordu sahabede. Tabii ki onların üzerinden hepimizde. Şimdi o Efendimizin onlara aşılamak istediği o bilinci o kadar doğru anladı ki sahabe, bakın binlerce selam olsun o büyük insana, Allah Resulü'nden sonra hilafet makamına geçen Hazreti Ebu Bekir kaç ay bırakın bir şey almayı, devletten maaş bile almadı, maaş ve ailesini geçindiremeyince ne yaptı? Orada Ensardan bir ailenin develerinin sütünü sağmaya gitti. Çobanlık yaptı yani koca İslam devletinin başkanı. Ve aylar sonra Hazreti Ebu Bekir'e Hazreti Ömer'le Hazreti Ebu Ubeyde İbni Cerrah gelip böyle yapmasının doğru olmadığını söyleyerek zorla bir maaş bağladılar. O da o maaştan asgari ailesini ne kadar geçindirecekse o kadarını harcadı. Geri kalan parayı yeniden devlete, yeniden Beytülmal'e devretti. Bunu nasıl doğru anladıysa Hazreti Ömer, Allah kendisinden binlerce kez razı olsun. Kendisine gelen ve ailesine gönderilen hediyeleri bile Beytülmal'e devretti. Bunu nasıl anladıysa, nasıl doğru anladıysa Hazreti Osman, 12 yıl boyunca İslam devletinin başkanıydı Hazreti Osman. Bir sürü payı, bir sürü insanlara atiyeyi, hediyeyi kendi bütçesinden, devletten değil kendinden harcadı. Devletin vermek zorunda olduğu bazı şeyleri bile aman kalsın benim malım mülküm var diyerek Hazreti Osman kendi kasasından harcadı. Bunu nasıl anladıysa Hazreti Ali, Eğer devlete ait bir iş yapıyorsa devletin mumunu kullandı. Kendi özel işlerini yapmaya başladığı zaman o mumu söndürdü. Bir mumun bile kendisini aydınlatmasına müsaade etmedi. O devletin malıdır, bu benim özel işimdir diye bir ayrım koydu. Ve daha neler neler, yani bu konuda söylesek onlarca örnek söyleriz. Şimdi benim güzel kardeşlerim, bu bir yara ve biz bu yarayı eğer gerçekten iyice anlamazsak, kendi dünyamızda da başkalarında da bu noktada hassasiyet uyandırmazsak yarın Allah katında rezilliğe, Allah katında alçaklığa, Allah katında perişanlığa mahkum olacağız, Allah muhafaza. Bakın öyle bir mantığa Allah Resulü vardırdı, nasıl bir seviye kazandırttı onlara, ama ne olduysa öyle bir oldu ki bizde şöyle bir mantık oluştu. Devletin malı deniz, yemeyen keriz. Böyle bir mantık oluştu ne yazık ki bizde. Bal tutan parmağını yalar dediler. Eğer sen bu manada bal tutuyorsan, işte o malı elinde tutuyorsan parmağında yalarsın dediler. Hem çalışıyorlar hem de çalıyorlar dediler. Sanki çalışmayı, hizmeti çalmaya bir vesile, bir araç kılınmış gibi bir mantıkla hareket ettiler. Yeniden bizim o nebevi miraslara bu meseleyi vardırmamız lazım. Devletin malı deniz bile olsa yemeyen değil yiyendir aslında keriz olan. Çünkü ona biraz önce söyledik, şennar diyor Allah Resulü, o ahirette o alçaklığa, o hüsrana mahkum olacaklar. Bal tutan eğer o bal kendi balı değilse, devletin, milletin, vakfın balıysa yaladığı o parmak ona azap olarak dönüşecek. Eğer bir insan hizmet ediyorsa, o hizmeti Allah için yapıyorsa, millet için yapıyorsa zaten karşılığını alacaktır. Bir de onun dışında başka şeyler eğer işin içerisine girerse vallahi o hüsrandan başka bir şey olmayacaktır hem bu dünyada hem ahirette. Dolayısıyla bugün biz ister vakıflarda olalım, ister devletin herhangi bir yerinde olalım, ister millete ait bir yerlerde çalışmış olalım, bu hassasiyeti çok iyi anlamak durumdayız. Bir deve tüyü konusunda bir iğne bile olsa, bir iplik bile olsa, toplu iğne işte insanların umursamayıp attıkları bir toplu bir iğne bile olsa yarın bunun Allah katında hesabının olduğunu bilerek hareket etmek durumundayız. Onun için bu manada eğer ihlallerde bulunanlar varsa en yakın zamanda tevbe etmeli. Eğer yarın öbür gün bir yerlerde mevki makam sahibi olacak olan kardeşlerim varsa bu noktada kılı kırk yararcasına hassas olmalı. Eğer bu manada bir şey emanet edilmişse bize, o emaneti gözümüz gibi koruma noktasında hassas olma adımları atmalı. Çünkü bilmeliyiz ki bir iğnenin, bir ipin, bir deve tüyünün bile hesabı varsa onun ötesindeki şeylerin zaten hesabı olacak.
O hesap gününde, o hassas terazilerin kurulduğu günde eyvah etmemek için, mahcup olmamak için, pişman olmamak için ne yaptım ben keşke yapmasaydım deyip dizlerimize vurmamak için bugün, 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 bugün bazı şeylerin farkına varıp ona göre bir hayat sürmeliyiz. Allah kılı kırk yararcasına devletin malına, milletin malına, vakfın malına, bu manada bize emanet edilmiş her neyse o mallara karşı hassas bir hayatın sahibi olma adına bizlere yardım etsin ve bu konuda daha farklı bir biçimde bir şuura ve bilince bizi vardırsın ki yarın o hassas terazilerin kurulduğu gün pişman olanlardan olmayalım.